Bu adam bir android sevgili satın alır, onu kutudan çıkarır ve her açıdan inceler. Sonra onu açmak için boynunun arkasındaki düğmeye basar. Robot etkinleşir etkinleşmez ona yapabileceği tüm görevleri anlatır. Ancak o gece kızla randevusu vardır ve hiç deneyimi yoktur. Bu yüzden hazırlanmak ve kızı etkilemek için robotu pratik sevgili olarak kullanmaya karar verir. Kıza ait profili robota gösterir ve onun gibi davranmasını emreder. Bir süre robotla pratik yaptıktan sonra kızla olan randevusu olağanüstü iyi geçer. Kız o kadar etkilenir ki aniden ona doğru eğilip öpmek ister. Ancak adam panikleyerek kaçar ve robotunun yanına geri döner. Çünkü bu kısmı henüz pratik yapmamıştır. Ancak bir robotu öpmek ona çok garip gelir. Bu yüzden robotun tavsiyelerine dayanarak notlar almaya başlar. Fakat bu kadar kısa sürede her şeyi anlamak imkansız görünmektedir. Çaresizce robottan onu öpmesini ister ki öğrenebilsin. Tam öpüşmek üzereyken randevusu olan kız içeri girer ve her şeyi görür. Adam açıklama yapamadan kız onun bu kadar beceriksiz olduğunu düşünerek onu anında terk eder.